Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi üç oynayacağız. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karşımda da ne bu? Tunus Türkiye maçı oynanıyor şu anda. dördüncü dakika I M F'de durum sıfır sıfır. Cenk vurdu şu anda, kaleci kurtardı Tunus'un. O zaman lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Göktuğ bak, bu videoyu istiyorsan aşağıda like atıp o, o anlattığım şekilde de şeyi yap. YouTube kanalını. Evet, ekranımız geldi arkadaşlar. on bin T L aldık. yüz de aldık. Şimdi şunları toplayalım. Hemen bir tane kutu açabiliyoruz. Ve şuradan oyun ayarları diyeceğim. Ses diyeceğim. Çok ses çıkıyor. Yok. Aa. Ya da ses çıkmazsa, sesim çıkmazsa tekrar yaparım.
I'm good knowing that you got
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
To think that you could ever love someone like me. It's a far from perfection. I guess you seeing me.
Evet arkadaşlar, sesi tekrardan kıstık artık bak. Sözleşme değil, mesela oyuncu listesi. Nereden açalım? Barcelona'dan her türlü oynar kimi gelirse gelsin. De Jong versene lan orta sahaya. Bakayım. Aynen De Jong. İyi de dur. Deluxe My bilmem nesine bakayım. Buradan kesin bize Gabi bilmem nesi gelir. Burası hemen görelim. Ha, yok, buradan kötü oyuncular çıkabiliyor. Hemen şunu gönderdik. Burada bir De Jong istiyoruz. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong geliyor. Frenkie de Jong. Hollanda istiyor. Aman İspanya zaten, pardon. beş yıldız. Frenkie de Jong. Kim bu? Kessié geldi. Sıkıntı yok. Kessié oynar mı? Oynamaz. Nasıl da tahmin ettim ama. Hemen şöyle devam edelim. Bahak. Bah ne ya. Bakalım şimdi. Şimdi ben birilerini serbest bırakmak istiyorum. Paramın olması için. Şimdi Nismori, Vert Pro ve Lozano. Serbest bırakıyorum sizlere. Çeşitli seviye antrenmanları.
Şimdi siz Kessié seviye antrenmanı diyeceğiz. Şu sana basacağım bir tane binlik. altı oyuncu ilerlemesi diyeceğim. Hemen şuradan o seksen beş yaptık Kessie'yi. Kessie'yi mi basalım hepsini? Kessie'ye basalım. Seviye antrenmanı. Hop hop. Şöyle ilerledik. on oldu bu sefer de. Demek ki toplamda on altı olacaktı. Bakalım doksan görünmüş Kessie, seksen sekiz müthiş. Kessie seksen sekiz oldu. Seviye. Gol attık. Osimhen oyuncu ilerlemesi. Hemen şöyle eylem otomatik dağıt diyeceğiz. Onayla. Şöyle hobide tu duruyor orta. Hobide Tunus. Oyuncu ilerlemesi. Camavinga'nın bu halini geliştirmez bu. Şimdi şöyle hemen geliştirme yaptık. elli. Keşke bir yerden elli gelse de o top açsak. Oyun planı diyelim. Yedeklerden Lozano eksildi. Kessie'yi koyacağız oraya. Kessie zaten arttırıyor. Benim takım neden böyle? Şimdi biz ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? O forvet oynasın mı lan? Düşüyoruz ama yok. O yedekten girip çok iyi şeyler yapıyor. Zaten. Şimdi ben şuradan oyuncu bilgileri diyeceğim. Rüya takımı diyeceğim. Galatasaray değil. Şey ee, derecem en yüksek takımın şu anki, boş ver bunları. Destek. Antrenman. Ha, bunlar değil zaten. Mağaza. Şimdi görevler. Nereden değiştiriyorduk onu? Takımın logosunu nereden değiştiriyorduk? Oyun ayarları. Oynanış ayarı. Dur lan. Az önce baktığım yerden bence. Kullanıcı bilgileri. Rüya takımı. Takım kısaltmasını ben düzenlemeyeceğim. Bunun adı değil. Temel takımda. Şöyle. Afrika değil. Şurada çok güzel logolar oluyor. Değişik değişik. Kuzey Avrupa. Liga Bova'da çok iyi logolar var. Şu Suarez verdik mesela. Takımımız adı F C Poyraz.
C F C Poyraz Karababa. Tabii ki de değil. F C Rüzgar Gücü. Orada dün oynadığınız adamın ismini çok beğenip bu ismi önerdiniz. Yar Rüzgar Gücü Rüzgar Gücü Ro değil. R F C R Z G R C R, tam R C R olsun. Hemen devam ediyoruz. E-futbol Napoli, burada bir şeyler yokmuş zaten. Nasıl e-futbol? Bakayım bu neymiş? Bir puanı defleydi. Hiç Juarez. Juarez'i biz nereden aldık? otuz üç bin yeter herhalde bu oyuncuları da. Ekstra diyelim. Önce bilgileri, Rüya takımı, White Juarez, Orta Avrupa, Liga B B. Nereden almış şimdi? Liga B B V, Liga bilmem ne işte. Hangi Kuzey Orta Avrupa. Sözleşme, standart oyuncu listesi, kulüp takım, Kuzey Orta Amerika'ymış. Liga B M Juarez bitti. Oha, on beş binlik kalecisi var adam. Günlerini alır. Silva gel mesela. Çok pahalılar lan, neden böyle? İyi, ben bu takımı satın alırım para biriktirip.
Enteresan bir pozisyon bakalım.
Ee, ve Silva'yı alma yine ya. Garcia al.
Bir dakika la. Bir daha. Mar Bara kim? Barak. Barter olabilir mi? Ha, lisanslar var. Çık ya bir dakika, çık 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 çık. Burada değil. Bana şimdi takımım ne? Seçimde e, nerede bunlar yeni aldıklarımız? Silmem silmem. Eylem serbest bırak. Dört tane yüz alacakmışız. Dört tane yüzü ne yapayım? Kesiye basayım. İyi antrenmanı.
Harika bir gol daha. Mükemmel başladılar. Harika gidiyorlar.
Kime? Oha lan. Daha tek olmadı. Hemen şöyle çık çık. Şimdi geldim.
Bu açı, işte bu açı çok iyi.
Ne yapacaktım ben şimdi ya anne?
Ben burada sağ ayağıyla vuracak zannettim. Ama sol ayağına, o raket gibi kullandığı ayağını aldı ve uzak direğe nefis bir gol.
Abo ne yapacağımı unuttum. Ben onları yüklüyordum. Ne yapacağımı unuttum.
on sekiz dakikada üç gol ritmimizi Efe oyunda, milli takımda.
Ne yapacağımı unuttum. Ne yapacağımı unuttum. <laughs> Ne yapacaktım ben? Allah! Hümme. Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ya biz bunu alak. Girsene. Lan versene. Ya gir.
Daha kalıplı. Murat biraz daha
Yine
uzaktan kaleye çok iyi şut. Mehmet
nereye geldik şimdi?
engelledi.
Aa. Aa.
Yürü.
Bunların hepsini tümünde okunu yap.
Özkan yanında. Melih sakladı.
Başka yapacak bir şey yok gibi. Etkinliklerde ne gelmiş? Sayısı Napoli. Sadece etkinliklerde bu var. Ay ne yapacağız? Kapıyı bir var. Girmeyeceğim dayı buna. Ödül var ha. Kapıyı bir. Tamam ben maçı oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Phil Foden'la golü bulduk. Durum bir sıfır.
Özkan.
Evet golü gösteriyorum. Boş kaleciye çevirdik. Phil Foden yatarak çok rahat bir gol kaleciden de sekiyor. Ve gol. Rüzgarcı bir sıfır önde. Benzema vurdu, iki oldu.